Evet. Neredeyiz Gülay?
İyasos Balık Müzesi.
Neden yapılmış biliyor musun burayı?
Neden yapılmış?
Ya biz buradayız ya altı aydır.
Evet.
Demişler buraya ünlü bir balıkçı gelmiş. Biz oraya bir müze yapalım. Bize de yeni haber verdiler ya.
Daha geç haber verdiler.
Evet.
Açılışına gelemedik o yüzden.
Geldik buraya.
<laughs>
İşin şakası bir yana. İyasos'ta da daha gezemediğimiz birçok yer var. Balık tutmaktan fırsat kalmıyor. Burası da İyasos'un balıkçı pazarı diye geçiyor değil mi Gülay?
Balık Pazarı Müzesi olarak geçiyor.
Geçiyor.
Ama girişte yazıda okuduğuma göre de burayı ilk başta balık müzesi, balık pazarı sanmış arkeologlar. Daha sonra araştırdıklarında anıt mezar olduğuna karar vermişler ama ilk başta balık pazarı müzesi olarak geçtiği için hala o adla anılıyor. Aslında bir anıt mezarmış.
Evet. O zaman şöyle sağdan başlayıp gezelim.
Hadi başlayalım.
Böyle. Girer girmez ilk önce ne hissettim biliyor musun?
Ne?
Ferahlık, ne güzel ama.
Evet, çok güzel. Bak, bu bir Roma dönemi kadın heykeliymiş.
Bunlar
Tabii başı yok.
kadının başını koparmış.
O zamandan beri kadınlara yapılan şiddeti görüyoruz.
Evet. Evet. Ama bak erkeğin de yok şimdi. Şimdi bak bu da erkek heykeli.
Bu da erkek miymiş?
Bence bence çirkin diye <laughs> sökmüşler. Ya da çok yakışıklılardı. Lan bizden yakışıklı bunları çıkaralım mı dediler.
Çıkartamamışlar. Bu ayak heykeli ait Roma döneminden gene.
Evet. Arkadaşlar bizden belgesel gibi anlatmamızı beklemeyin. Biz eğlenerek anlatıyoruz. Keyifli bir yere benziyor. Güzel. Tarihi dokuları var.
Bu neymiş?
Bizans dönem kiliselerine ait mimari parça.
Mimari.
Yani bir kilisenin taş yapısından parça. Ben seviyorum böyle eski yapıları. Hoşuma gidiyor.
Çünkü sağlam.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ha, yoksa bu, bu zamana kadar kalır mı?
Bir de şunu düşünüyorum. Yani o zamanlarda bu insanlar bunları nasıl toplamışlar, nasıl getirmişler?
Teknoloji de yok değil mi?
Evet, teknoloji yok. Şu mermeri nasıl bu şekle getirmiş? O yani pürüzsüz bir yuvarlak hat.
Şuraya bak. Mozaikler falan.
Yani şu taşlardaki yapı.
Ama bir, bir acı şey daha söyleyeyim. Tam girişte güvenlik arkadaş var ama yani buradaki yapılar hiç korunmuyor. Sahip çıkmak lazım bunlara. Burası ne acaba, şey mi? Restore mi ettiler? Ya da burayı toparlayanlar mı bilemedim.
Arkası gözükmüyor. Hristiyanlık dönemi kiliselerine ait mimari parçalar.
Ama ben bir bir şeyde de izledim. Buraya burası önceden balık satıyorlarmış diye diyorlardı. Oradaki yazıyla şimdi çelişiyor.
Evet.
Yani bunu araştıracağım ben. Burası hep balıkçıların getirip sattığı bir yer olarak anlatılıyordu. Bir kanalda izledim galiba.
Belki de daha sonra çevrede bulunan eski antik parçaları bu alanda birleştirmiş olabilirler. Yani bir toplanma alanı olabilir burası.
O da evet, bak buradan antik şeyden hemen otantik <laughs> doğal yaşama geçiyoruz.
Antik kentten doğal yaşama geçiyoruz.
İnekler, gübreler. Bak mesela şu da tarihi bir şeydir ama dışarıda kalmış.
Mis kokular eşliğinde. Evet. Yani şuraya kadar, şuraya kadar burası bir alan aslında.
Mezarlık gibi bir şey herhalde böyle burası.
Aynı yapıya ait olması gereken bir bölüm.
Evet. Küçük ama keyifli bir yer.
İnsan ve domuz kabartmalı.
Çok çok büyük olunca gezmesi de zor oluyor zaten. Mimari parçalar Roma dönemiymiş. İki adet baş bulunan da. Başlar nerede? Hmm. Başlar yine yok.
<laughs>
İnsanın Ya o zaman demek ki insanların canı sıkılıyormuş. Herkesin elinde bir
Demir çubuk.
demir <laughs> şeyler kazmışlar yani. Ya bunlar sabır işi değil yani. Ya da kölelikle yaptırdılar.
Hayır ama şimdi e, insanların uğraşları şu anda çok farklı. Oyalanabilecekleri şeyler çok farklı.
Ya da kölelikle yaptırdılarsa köleler bayağı bir sanatkarmış yani.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Yetenekli köleleri varmış. <laughs> Biz çocukları bu eğitimi alsın diye ne okullara ne üniversitelere götürüyoruz, gönderiyoruz. Şimdiki gibi insanların ellerinde kitap yokmuş, kağıt yokmuş, kalem yokmuş, telefon yokmuş.
Bütün parçalar numaralanmış herhalde, bir envanteri var.
Tabii ki.
Bu da neymiş?
Arkaik dönem.
Boğabaşı ve gırlant kabartmalı Ortodostant Roma dönemi. Tabii bunu bir tarihçi, bir tarihi bilen biriyle gelsek daha iyi anlatır bize ama.
Evet.
Bence Gülay, binanın yapısı daha güzel bence.
Evet. Yani ev, şu anda taşları inceliyoruz daha çok ama üstünde bir şey.
Yani bina bina çok güzel ya.
Yapının kendisi zaten antik.
Yani bu bina çok daha farklı değerlendirilebilirdi turistik bir yerde. Yetkililer duyun bizi.
Tiyatro bin sekiz yüzlerin sonlarında da bir yağmalamaya sahne olmuştur.
Duyun, duyuyorsunuz. <laughs> Ya güzel yerde işte insan acıyor böyle görünce. Baksanıza ya, görüntüden anlaşılıyordur yani, bir çok harika duruyor. Sadece taşı çekince güzel olmuyor ama böyle biz de beraber olunca daha iyi anlıyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Öyle. Gülay Hanım.
Efendim, aynı zamanda tiyatroymuş.
Değil mi? Öyle bir havası var buranın.
Şu sütunların üzerlerinde açıklamalar var. Büyük stelenin üzerindeki yazıt.
Şöyle gel, genel bir detay şey yapalım, sonra detaylara gireriz. Yani oradan baş, şuradan başladık. Böyle döndük. Böyle tamamlıyoruz turu.
Bakın ne güzel.
Bak koç başları gibi böyle üstlerinde.
Gördüm, çok güzel ya. Bu mezarlıkmış galiba da.
Şu mezarı yok etmişler.
Ha.
İşte anıt mezar ama
Bu mezarlık bence parçalarını bulmuşlar. İçine ahşaptan iskeletini yapıp bize az da olsa hayal etmemizi sağlamışlar.
iskeletini yapmışlar.
Yani bu o çağlara ait değil.
Tabii ki.
O Mehmet Usta yapmıştır onu.
<laughs> Bizim marangoz.
<laughs> Marangoz. Ha, cenaze töreni yazıtlarıymış bunlar da. Demek bir şeyler yazıyor da.
Evet, üstleri tam, parçalar tam değil ve bir kısmı da yurt dışındaymış. Duvardaki şeyde, açıklamada anladığım kadarıyla.
Nasıl gitti acaba?
İşte nasıl gitti, nasıl geldi?
Ha bak oradaki mezarın bütün bütün hali.
Buradaki anıt mezar bütün.
Bunda ustaya gerek duymamışlar.
<laughs> Tutankamon burada mı acaba? Bakayım mı?
Şş, çıkar mı şimdi.
Çıksın.
Başımıza iş açma.
O zamanki insanların <laughs> boyları da uzun muymuş?
Bu da mezar galiba.
Biraz iriler miymiş?
Ama onu bir çözemedim ya. Eski yapıt mezarlar çok büyük.
Girlantlı Lahit Roma dönemi. Ya ama bir de şöyle bir şey var.
İrlandlı.
Eskiden insanları e, eşyalarıyla gömdükleri için değerli eşyalarıyla beraber gömüyorlarmış.
Bak bu şeymiş. Cenaze törenine ait anıtın çatısıymış. Helenistik dönemmiş bu. Çatıya bile yapıyorlarmış.
Evet, baksana bizim şi, şımbıl mıydı, şıngıl mıydı? <laughs> Onun gibi şeyleri var.
Bak bu da lahitin kapağıymış. Şunun kapağı olabilir o.
Yok.
O lahit ya o da.
Ha, evet ona benziyor.
Ya biz az çok anlıyoruz bu işlerden ya.
Vay diyorsun.
Kapı mezar taşları.
Aslan başları koymuşlar.
Bak. Bu da mezar, mezar diyor. Allah Allah. Küplere mi gömüyorlardı acaba?
Şey, küllerini olabilir.
Küllere mi koyuyorlar? Bu içine çöp koymuşlar.
İşte bizim insanımızın değer verme şeyi bu. Çok
Aha. Bu da bir insan galiba da. Sadece gövdesi kalmış. Garibim. Kim bilir kolu hangi ülkede, bacağı hangi ülkede, kafası hangi ülkede.
öyle. Her yeri farklı bir yerde işte. O yüzden eksik parçalar ya.
Roma dönemine ait tors.
Tors.
Burada bir şey varmış, gitmiş.
Evet. Nereye gitmiş?
Ay.
Şuradan puanlama yapalım.
Evet, geldik. Şimdi turu bitirdik şu alanı. Şimdi ne deniyordu buraya? Hol mü deniyordu?
Antre.
Alan mı deniyordu artık?
Olabilir. İşte tiyatro alanı burası olabilir.
Çok güzel ama ya. Bu ortayı çok sevdim. Çınar ağacı falan. Oh. Şöyle hatıramız kalsın.
Sen anlat bize.
Gel Gülay.
Güzel ağaç.
Bunun altında bir ikimizin de hatırası olsun böyle.
Değil mi?
Evet. Antik şehir. Şöyle dönelim, dönelim, dönelim.
Dönelim, dönelim, dönelim.
dönelim.
Antik şehirde dönüyoruz. Başım döndü.
Ee, ben insanın başını döndürürüm.
<laughs> Fena son. <laughs> Bakayım çıkılıyor mu?
Bunlar da yine bulunan parçalar galiba. Evet, yukarıdan bir çıkalım.
Aşağıdan da oradan şey varmış.
Ha, aşağıdan da bir giriş var. Neyse yukarıdan bakalım şöyle. Öyle bir şey.
Çok güzel yer ya. Ben sevdim.
Aynen, ben de küçük olmasını sevdim. Dün balıkta ayağımı burktum da acıyor.
Buradan inerken de dikkat et yalnız, yüksek.
Evet, senin, ben geliyorum arkandan.
Şurayı beraber tutayım seni.
Ha, pardon. Aa, bak buradan görüntüsü de çok güzel ya. Sen yürü, alayım seni.
Dikkat et lütfen.
Çok güzel bak. Şurada oturacaksın.
Kuracaksın masayı.
Evet, rüzgarın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum da öyle güzel esiyor ki. Ya bir tane ağaç ne kadar önemli değil mi? Şuradaki bir ağaç kocaman şeye can vermiş. Ağaçlarımızın kıymetini bilelim.
Evet.
Ağaçlarımızı sevelim.
Doğamızı sevip saygı duyup korumamız gerekiyor ama maalesef ki her yer pislik içerisinde, her yer çöp içerisinde.
Bir yere gittiğimizde ilk aradığımız şey bir ağaç gölgesi değil mi? Sonra da diyoruz ki şurayı keselim de yazlık yapalım. Neyse. Subliminal mesaj olsun. Evet, giriyoruz. Antik kente Gülay girdi.
Gel, gel.
Şeyin neydi? Hansen miydi?
Hı?
Şeyin güzel kapıdan girince değişiyordu ya bir.
Fuaye mi?
Çizgi film vardı ya.
<laughs> Alice.
Ha, Alice Harikalar Diyarındaki gibi. Burada girince bir şey oluyormuş falan. Bu da antik kente ait futbol topu.
Ben değişiyorum.
Böyle vuruyormuşsun.
O hepsi ayaklarını kırmış.
<laughs> O zaman, <laughs> o zamanlar neyle oynuyorlardı?
O yüzden.
İnanmayın arkadaşlar bana öyle her şeyime.
Hamdi'nin tarih bilgisi bu kadar <laughs> arkadaşlar.
Ben yakın tarihi iyi biliyorum. <laughs>
Ama kocaman kocaman mermer kütleler bunlar.
Evet. Alice çıkıyor. Harikalar diyarından çıktı Alice.
<laughs> Çıktım. Normale döndüm.
Alice Muhlis Gülay.
<laughs> Halis muhlis. Güzel yermiş. Küçük, sevimli.
Güzel, sevimli. Sizin için buraları dedik. Gelmişken en azından duyuyorsunuzdur işte Kıyıkışlacık Balıkçı Müzesi, Balıkçı Müzesi. En azından bir görün istedik. Kısa da olsa bir video çekelim dedik.
Antik kent de var burada. Antik kentin içinde antik inekler var arkadaşlar. <laughs> Bizden çok onlar geziyorlar. Bizim ülkemizde tarihe hiçbir şekilde değer verilmiyor. Bunu buradan anlıyoruz. Biz Almanya'ya gittik.
Evet.
Orada Burghausen Kalesi'ne gittik.
Nasıl korunur, ne temiz.
İnanılmaz derecede temiz, korunaklı, güzel. Yani şu alan onlarda olsa inanın bu halde olmaz burası. Tertemiz, bakımlı, her şey korunmuş, daha korunmuş olurdu.
Söylenecek çok şey var da.
Var da neyse artık. Biz de inşallah bir gün sahip çıkar, kabul ettiği, hak ettiği değeri veririz tarihimize.
Sahip çıkalım arkadaşlar. Yani biz bizde daha güzel şeyler varmış ama mahvetmişiz.
Tabii ki.
Artık bundan sonra da anca böyle işte deriz, kafası nerede, başı nerede. Böyle antik şeyler bulabiliriz. Adamlar zamanında korumuşlar hep. Biz koruyamamışız. Bakın her şey parça parça.
Açık ve net ortada zaten.
Parça parça. Parçanın yeri, devamı nerede kimse bilmiyor. Neyse. Efkarlandım Gülay. Üzülüyor insan tabii.
Tabii ki bizim ülkemizde de bazı şeyler çok daha kıymetli, çok daha değerli olabilir.
Ne demiş?
Neden olmasın ki?
Ha bakın. Burada broşürüne Q R koddan ulaşabiliyor musunuz? Ekranı durdurup ulaşabilirsiniz. Şöyle ayrı, bunu ayrı çekeyim. Şunda
Bu da müzeye destek yorum.
evet.
Gülay'cığım yeter.
Yeter.
Zaten gezdik. Bir şey demek istiyor musun arkadaşlarımıza?
Gelirseniz siz de kısa bir gezi yapabilirsiniz burada.
Gezin ama görülebilecek bir yer.
Gezin. Evet, yani tarihi dokuyu yanında canlı görmek, dokunmak isteyenler gelip mutlaka görsün.
Şimdi ben size güzelce anlattım böyle. <laughs> Esprili olsun. Kamerayı kapattıktan sonra detaylı inceleyeceğim. İnce ayrıntılar var. O ruhu gelip burada hissetmeniz lazım. Onu da ki sizler için biraz sıkılmayın diye.
O
Çünkü böyle çok belgesel tarzında YouTube kanalları var. Ben belgesel için çekmiyorum. Ben neyi yaşıyorsam, yani o espriyi kamera olmasa da yapacaktım. Yapıyorum. <laughs> Kamera varken de yapıyorum. Böyle keyif alıyoruz biz.
Evet.
Belgesel kanalı izlemek isteyenler National Geographic'e gitsin.
O kadar.
<laughs>
<laughs>
Tamam, sizleri seviyoruz.
Şu Q R'dan da bilgilerini, içer-, içeriğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bize destek olun ya.
Ay, telefonum düşüyordu. Bay bay.
Her, her geçen gün adım adım kanalımız büyüdü. İki, evet, bak bu videoyu çektiğimizde iki bin üyeye az kalmıştı.
Ailemizi büyütüyoruz.
Yaklaşık üç hafta sonra falan yayınlayacağız. Bakalım. üç bin olacak.
Olur olur.
<laughs> Hadi bay bay.
Olur.
Öpüyoruz sizi.
Görüşürüz.